Böyle geçer hayat.
Bugün biraz içtim. Affedersin anne, söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs. Oh, her yerde biraz iyi kafam ya kafam kaynak, kaynak, kaynak. Oh, bazen böyle olur. Koca dünyanın içinde sıkışıp kaldım. Söyle moruk, ne kadar sen sensin, neden bu sersemlik? Sanarsın kötülükler açık büfe servis. Tabağıma doldurmuşum teker teker her derdi. Sırtıma yükü alır anında terlerdi. Piyancı son zamanlarda neden bu tembellik? Lakin uzun zaman oldu bir cevap arıyordum. Fark ettim ki sorunlardan hemen kaçar oldum. Ve sonuçları düşünmeden hedef alıyordum. 12'yi vurmuş olsam bile düştü anıl yorgun. Yüzden bugün biraz içtim. Affedersin anne ama sakın korkma, kaybetmedim kendimi. Belki de bugün yeterince sarf etmedim kendimi. Bahsetmedim her şeyi çünkü hazmetmedim gerçeği. Yine de bozmadım ben hadiseyi. Müzikle geçirmek isterim her saliseyi. İçinden geliyorsa sohbet edip sabaha kadar gelişelim. Dünya bir hapis değil. Bugün biraz içtim. Affedersin anne, söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her derde ilacı kafam ya kafam kaynak, kaynak, kaynak. Oh. Aç karnım doyar beni bestelerde hayal doruk. İzmir'de boyoz yerim, Ankara'da ayaz. Böyle geçer hayat. İnişler ve çıkışlar sakat. Olma sakın da kal fakat yürüyen merdivenin tersinden koşan çocuklardan sen sakın hiçbir şeyden korkma. Yorulmak eğlendirir, eğlenmek yormaz.
Özgürlük eylemleri,
Engeller çoksa Bu dünya boş bir pislik.
yaparsın çok temizlik. Yine delirmemelisin.
Bu yüzden kaldır optimistik.
Kalmak için bulundurdu bol içimi, kalkmak için tüm üstünden.
Büyük şehrin zombiliğini, sokaklar leş alayı çekmiş.
Gölgen bile tehlike.
Olmalısın rapçi.
Bir kahramandır
Ben de bekçi. Alın teri zor gelene kolay pezevenktir. Bugün biraz içtim. Affedersin anne, söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek isteyen iki otobüs yavşak. Oh, her yerde ilacı kafam ya kafam kaynak, kaynak, kaynak. Oh, oh, oh.
Cebimdeki para gibi bozuk. Bugün de kafam günlerden pazar. Şu gündeme bak, dört taraf yalan. Dünde kalan gelecekte zarar. Sanırım karanlığı yenecektir zaman. Kafana bereni tak, hedefe bak. Sokakta yürü devam, sokakta kederi tat. Hayatı yaşa, konuşmayan dolup taşar. Oh, çeneni kapa çünkü Çakmağın varsa uzat, yakayım yarım kalan sigaramı. Zaten dört tarafım duman. Sıkıldım kurallardan yazı ya da tura. Suratı asık herkes olmuş katil ya da bunak. Adil değil, bilirsin hadiseyi sen. Çocuk yaşta yaşa yalnızlığı sonra harbiden. Ağır geliyor insana bunlar ama çare yok. Nefes alıp vermek için insan ama çarı yok.
Bugün biraz içtim.
Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı.
Etimi kemirmek isteyen iki otobüs. Oh!
Kafam kıyak kafam.
Kaynak. Kaynak. Son kez. Bugün biraz içtim.
Söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı.
İki otobüs. Oh! Kaynak. Kaynak.
Süpersiniz.
Süpersiniz.